Anıl el salla oradan. El sallayın. Yarışın bakalım. Hadi bakalım bir daha bir daha. Hadi Akın, Anıl. Hadi bakalım çocuklar. Düzgün çık, düzgün, düşersin öyle.
Baba.
Ben kurtaramam seni, düşersin. Bak abin kaydı bile. Abin seni geçiyor.
Ben geçtim anne.
Anıl geçti ya. Başlasın. Başla kaymaya. Akın da geliyor. Gel. Kay bakalım. Of. Anıl. Ters mi kayıyorsun? Oğlum öyle tehlikeli olabilir ama. Oo. Hadi Akın koş bir daha bir daha. Anıl el salla. Anıl el salla. Tamam oraya geliyorum şimdi. Anıl öyle tehlikeli oğlum ya. Hiç kontrolsüz kayıyorsun.
Bir şey olmaz.
Ak- Akın sarıya gidiyor. Ben ona gidiyorum. Evet Akın. Kay bakalım. Ters mi kayıyorsun? Oğlum tehlikeli olabilir. Ya sen hiç korkmuyorsun ya. Abin nerede? Anıl. Oraya gitme Anıl, gel.
Sarıya mı gideceğim?
Gitme gitme oraya. Gel. Hadi çık o zaman hadi. Hadi çık. Çık ben bak. Heh. Buraya at ayağını şimdi, bir ayağını. Heh. Aferin. Hadi bakalım geç. Tamam. Çık yukarı. Hadi Anıl kayabilirsin artık. Akın öyle ters çıkamazsın ama. Hayır çıkamazsın öyle ters.
Hadi bakalım Akın. Dur abisi çekil oradan. Tamam hadi bakalım. Bebiş geliyor. Sessiz olun ha. Güzel oynayın.
Baba.
Hayır Anıl, onunla oynama. Oraya atma.
Hayır.
Tamam oraya atmayın, oynamayın. Hayır. İzin vermiyorum Anıl.
Ee,
Hı?
ayaklarımla da oynuyor.
Hadi gelin benimle şimdi. Şuraya gidelim. Gelin beraber. Sallanalım gelin. Sallanca. Anıl. Salıncağa gel Anıl. Hangisi? Anıl. Ama kardeşim bindi. Şimdi bu kez sen buna binsen. Bu kez sen buna bin Anıl. Bu, o, o maviye bindi artık. Hadi gel. Heh, bak kardeşin geçiyor. Gel.
Arkadaşlar beni salla. Hayır. Hayır.
Hadi Akın.
Ya hayır, sakın sallamasın.
Hayır Akın sallayacak.
Hayır sen.
Çık ben sallayayım. Hayır hayır öyle çevirmeyelim. Acır acır. Bunlar da olmuyor.
Hayır.
Yapma öyle, yapma.
Fatma bir işini ben aldım. Fatma bir işini ben aldım. Zümrüt bir taşırıp bırakın. Ben size bakacağım.
Yavaş dikkat et.
Arka çok.
Geç bin, sallayacağım ben de seni. Ona mı bineceksin? Hadi bin.
Ay orası boşaldı. Adam gece üçte.
Bin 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 bin. Bin de biraz sallayayım seni. Hadi bin. Eee çekil. Ne oldu? Ne oldu oğlum? İnecek mi?
Hayır.
Dur bakalım.
Hayır dedim. Hayır.
Bu Akın çok yaramazlık yapıyor ya. Hiç durmuyor abisi. Sallayayım mı seni? Hazır mısın? Geliyorum.
Evet. Çok hızlı.
Emin misin çok hızlı olduğuna?
Evet.
Emin misin?
Evet eminim.
O zaman sen yandın, ben sana söyleyeyim.
Aa, çekiyor.
Akın dur, çarpacak sana.
Akın çarpacak. Baba. Canım. Baba çok hızlı diyorum. Baba. Çok hızlı baba biliyorum.
Akın sen hep yaramazlık peşinde. Öyle doğru değil ama öyle salıncağı öyle yapmak.
Uyu taptı, uyu taptı oluyor.
Ama işte öyle e, demirlere zarar veriyor.
Uyu taptı oluyor hala, uyu taptı.
Arkada, ar, arkadaşları kızar ona.
Ee, aklı arkadaşlarımı.
Tabii. Sen de el salla bakalım.
Ha?
El salla kameraya.
Hoş geldin. Hoş geldin. Ay yavaş durmuyor.
Bırak.
Baba.
Ya Akın var, sen çok tehlikelisin.
Baba.
Akın nereye?
Oh.
Akın çok yaramazlık yapıyor.
Ben?
Sen çok uslu, aferin. Hadi gel bir gidelim Akın'ın yanına. Hadi gel bakalım. Oğlum ona ters binemezsin ki ama.
Ben de ben çok güçlüyüm be.
Yok ama ters binmek doğru değil ki. Merdivenler varken. Hadi gidin merdivenlerden çıkalım. Anıl. Doğru değil dedim. Yasaklandı. Yoksa düşünme odasına gönderirim seni.
<laughs> Vallahi yapamam.